Kalbimi yavaşlatmaya ve ateşi ciğerimden atmaya çalıştım. Kaslarım yaklaşan acıyı binlerce kez haber verdi.
Açtım yine bomboş bir sayfa. Sana yazıyorum bu sözleri yine sana. Anlamazsın ki sana verdiğim değeri. Anlama siktir git ellere. Ellerde mutlu olursun umarım ama kimse benim kadar sevemez ki seni. Sana tek bir sözüm var. Allah düğün gününde canını alsın. Yine patlama noktasında ölümle yüzleşiyorum. Yok oldu geçtiğim senin uğruna. Yok ettin işte geçtiğim yer. Bana, ben yine seni gördüm. Aklım başımdan gitti. Yalan değil sevgilim. Rüya gibi sevdim seni.
Neredesin söylesene kahpe, yıllardır seni beklemiştim. Sen gelmedin, sen gelmesen de yaşarım bilir. Senin gülüşlerin kandım zalim. Seni eskiden deli gibi severdim. Umudum kalmadı yanımda. Kalbimi verdim ve çekip de gittin. Senin dilinden serseriyim şimdi. Bil ki sevgi yapmışım, mutluluklar dilerim şimdi. Git bir daha dönme bana. Eskisi gibi gelsen de unuturum seni artık ben seni.
Seni seven M C Yaralı'yı bitirdin. Evet bir gün sen de öleceksin. Şimdi sorma halimi, bir gül misali beni soldurdun. Hani hayallerimiz vardı seninle, hepsi yalandı ve ben anladım kahpe. Güneşim olarak doğmuştum seni, bilmiştim öyle sevgilim. Sen olmasan da hayallerimle birlikteyim. Seni yine unutamadım zalim. Her gecemde yıldızlar şahidim. Zor günümde kardeşlerim yanımda. Sen olmasan da yanımda artık çekilmez bu dünya. M C Yaralı.
Dalgın M C.
İsyankeş.
Ve bizden bu kadar.
Katliam Rekord.
Sene iki bin on üç.
iki sıfır on üç.